Evet değerli arkadaşlar, ben Mehmet Aydın. Kısa bir sunum hazırladım sizlere. Örnek incelemesi, vaka analizi, case study adına ne derseniz deyin. Yapmış olduğumuz bir gayrimenkul danışmanı bir emlakçı ofisine yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda bir ayda sadece 1500 lira Facebook ve Instagram reklamlarına para ayırarak 100.000 liralık bir satışı nasıl gerçekleştirilmesine, müşterimize nasıl yardımcı olduk, nasıl hizmet verdiğimizle alakalı bu case study ya da vaka analizine hoş geldiniz. Şimdi çok fazla vaktinizi almayacağım. Yaklaşık bir 5 dakikalık bir sunumum olacak. Çok kısa bir sunum ve bu sunumun sonunda size bu başarıyı nasıl elde ettiğimizi kanıtlarıyla, ispatlarıyla, ses kayıtlarıyla, görüntülerle, her şeyle göstermiş olacağım. İsterseniz hemen sunumumuza geçelim. Sunumumuza geçmeden önce şu anda bakın.
Mehmet Bey merhaba. Müjdeli haberi vermek için bir ses kaydı oluşturmaya geldim. 17-18. Günümüz bugün. 29 tane portföy sahibi olduk sayenizde. 118-120 civarında bir dönüş sağladık reklamlarımızdan ve bugün arkadaşlar şu anda sözleşme yapmak için ofise geçiyorlar. Aylardır giremediğimiz bir inşaata, bir şantiyeye girdik.
Dinlediğiniz gibi ses kaydında olduğu gibi birazdan ses kaydının zaten ayrıntılarına gireceğiz. Ama öncelikle size bu büyük başarıyı göstermek için bu ses kaydını dinlettim. İsterseniz hemen çok kısa, hızlıca vaktinizi almadan bu işi nasıl başardık? Facebook ve Instagram reklamlarıyla bir gayrimenkul danışmanına bir aydan daha kısa bir süre içerisinde nasıl 30 tane portföy oluşturduk ve bu 30 portföyün sonucunda da nasıl satış işlemini müşterimiz gerçekleştirdi. Hemen konumuza geçiyoruz ve devam ediyoruz. Merhaba, ben Mehmet Aydın. Dijital pazarlama ile satışlarınızı ve müşteri sayılarınızı artırmanıza yardımcı oluyorum. Birkaç yıldır işletmelere büyümeleri konusunda sosyal medya pazarlama ve dijital reklamlarla işletmeleri büyütmesine yardımcı oluyorum. Bugünkü vaka analizimizin videosunda ise nasıl müşterime bir ayda 1500 lira Facebook reklamlarını harcayarak 29 portföy kazanıp 2 satış ile 100 bin lira hizmet bedeli nasıl kazandığını göstereceğim. Düşünebiliyor musunuz? Bir ayda portföy başına 50 lira maliyetle 30'a yakın portföy kazanıp bunun iki tanesini satışa çevirip 100 bin lira kazandığınızı bir hayal edin. Gerçekten bu inanılmaz bir başarı ve şu anda ben bu videoyu Ekim 2022 yılında çekiyorum ve şu anda piyasada oldukça rakamlar yüksek, satışlar yok, efendim işte arayan yok, soran yok, kimse yok. Ama biz reklamlarla gayrimenkul danışmanları olarak Alıcılara ve satıcılara ulaşmayı biliyoruz. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? 1500 lira yatırıyorum ve 66 kat 100.000 TL kazanmış oluyorum. Bu herkes de aynı mı olacak hocam? Bize de aynı hizmeti verdiğinde aynı sonuçları mı alacağız hocam? Şeklinde bir yaklaşım. Tabii ki asla bunun garantisini vermiyoruz. Şu anda diğer müşterilerimizden de sonuçlar alıyoruz. Ama bu müşterimiz gerçekten örnek oluşturacak kadar bir büyük kapasiteye sahip olduğu için bu örneği gösteriyoruz. Hocam ne kadar kazanacaksınız hiç düşündünüz mü? Neden Facebook reklamlarına çıkıyoruz diye düşünecek olursanız 70 milyon kişiye erişim yapılabilen, ölçülebilir olan Google'a göre çok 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 ucuz ve aynı zamanda algoritma harika çalışıyor ve çok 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 karlı bir iş olduğu için. Neden Facebook reklamları? Sahibinden de alan ya da satan reklamınızı görür. Yani aslında sahibinden de ilanlarda insanlar sizin reklamınızı görüyor. Benim bir alacak ya da satacak bir yerim var gibisinden. Ama Facebook'ta ne oluyor? Facebook'ta bakın burada rakamlar da var. 52 milyon Instagram, 34 milyon Facebook, daha burada WhatsApp yok. Hepsini topladığınız zaman çok büyük bir rakama ulaşıyor. Zaten sonuçlardan görüyoruz. İnsanlara ulaşmaktan görüyoruz. Herhangi bir bölgedeki sahibinden satıcıları cep numaralarını Facebook'a veriyoruz ve %98 oranında eşleşme alıyoruz. Bu ne demek? Zaten bu telefon numaraları Facebook'ta bende var zaten bu kişiler diyor. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar güçlü bir platform. Neden Facebook algoritma o kadar iyi çalışır ki Facebook bizi bizden daha iyi bilir. Siz eğer ki bir mülkte birden fazla saniye duruyorsanız, diğerlerinde 2 saniye durup geçerken, kaydırırken orada daha fazla duruyorsanız bunun nedeni siz ona ilgi duyduğunuzu düşünerek algoritma ona göre hesap yapıyor. Yoksa sizin oraya dininiz şu, efendim işte ilgi alanım bu diye yazmanız hiç önemli değil. Golf sopalarında çokça uzun vakit geçiriyorsanız biliyor ki siz golf oynuyorsunuz, golfü seviyorsunuz, golfle ilgileniyorsunuz diye. Bu o kadar büyük bir güç ki bu seçimlerde biliyorsunuz Donald Trump seçimlerinde Facebook birçok soruşturmalar da açıldı. Manipüle edilmesi insanların çok güçlü olduğu için hükümetleri devirebilecek kadar güçlü bir şey. Şimdi ben size müşterimi anlatayım. İsterseniz müşterimize girelim böyle bir girizgahtan sonra.
Tabii ki müşterimizin bilgilerini paylaşamıyoruz. Neden paylaşamıyoruz? Bunu merak edenler olur. Ha, gizliyoruz işte, yalan yanlış mı yapıyoruz? Hayır. Müşterimizin bilgisini, çünkü müşterimizi rahatsız edildiği için. Birçok gayrimenkul danışmanı arkadaşlar, emlakçılar sürekli o kişiyi arayarak işte gerçekten böyle bir hizmet aldın mı almadın mı diye. Eğer inanmıyorsanız, buradaki şeyleri bir yalan, bir uydurma olarak düşünüyorsanız lütfen beni arayın. Ben size telefonunu vereceğim ve sizi müşterimle görüştüreceğim. Evet, ben bunu size söylüyorum. Çünkü neden? Ama sürekli olarak da tabii ki müşterimin rahatsız edilmesini istemiyorum. Şimdi hemen devam ediyoruz. Şimdi bakın, kendisi de reklam vermiş. Hocam ya sana ne ihtiyacımız var? Biz zaten kendimizde reklam veririz. Biz kendimizde hallederiz. Efendime söyleyeyim, biz her şeyi yaparız. Ama gördüğünüz gibi reklam konusu bir uzmanlık gerektiren bir konu. Bakın 1746 lira para harcıyor ve sadece 6 mesaj alabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani mesaj başı 291 lira. Ben kaç liraya mesaj alıyorum? 10 TL'ye. İşte fark buradan kaynaklanıyor. İşte bakın müşterimizin kendi sonuçları. Ondan sonra da biz Eylül 2022'de müşterimize çalışmaya başladık ve işte bizim aldığımız sonuçlar 1463 lira harcayarak 129 mesaj. Şu anda bu sayı benim video çektiğim zamanlarda artık 138 midir, 150 midir? Gidiyor da gidiyor, gidiyor da gidiyor. Böylesine yüksek bir talebi, ilgiyi oluşturmayı başardık değerli arkadaşlar. Hem de 18 gün içerisinde 29 portföy 2 satış geldi. Müşterimizden birazdan dinleteceğim. Lütfen sabırlı olalım. Bakın burada da çıkmış olduğumuz reklamlarda gördüğünüz gibi yine aynı sonucu elde ediyoruz. Hocam siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yaptığınızda bu sonuçları elde ettiniz derseniz çok basit. Dijital reklam, dijital reklamı da boş verin. Facebook, Instagram reklamları veriyoruz. Hocam ben de veririm. Yani basit bir şey. Bunun formülü aslında çok basit. Kime neyi gösterdiğinizle alakalı bir formül. Evet, bu kadar basit. Kime çarpı neyi? Ama tabii bunun detaylarına indiğiniz zaman işte uzmanlık orada devreye giriyor. Biz binlerce dolar, binlerce lira harcamışız, yüz binlerce lira harcamışız, birçok müşterimize hizmet vermişiz, kendimiz, kendimiz, kendimiz için reklamlar vermişiz, birçok harcamalarda bulunmuşuz ve hangi reklam çalışıyor, hangi reklam çalışmıyor, bunları Bunları öğrenmişiz. Bunlar öğrenmekle kalmamış, uyguluyoruz. Yine de kendimizi geliştiriyoruz. Bazı bölgelerde halen yeterince sonuç alamadığımız için başka başka reklamlar çıkmaya devam ediyoruz. Ta ki bu talebi sıcak tutana, bu talebi artırana kadar. Buradaki yazılanlara bakarsınız, okursunuz. Yani neyi derken nasıl bir mesajını oluşturuyoruz, farklarını ortaya çıkarıyoruz, metinlerini, görsellerini hazırlıyoruz ve reklam stratejileri uyguluyoruz. Hocam reklam stratejileri nedir? Hangi amaca nasıl, ne kadar çok kişiyi nasıl ulaştırabilirsin ve bunu en düşük maliyetle ulaştırılabilirsinin formülüdür. Şimdi bu stratejiyi uyguladığımızda yine aynı sonucu görüyorsunuz. 1500 liranın bile altında bir değerle 129 mesaj. Hocam bu hepimizde aynı mı olur? Sen bunu garanti mi ediyorsun? Hiçbir sonuç garanti değildir. Bölgelere, şartlara, ekonomik koşullara, kişinin performansına, ofisin durumuna, kişinin karakter özelliklerine, resmine birçok şeye göre değişir. Aynı şeyi, aynı reklamı aynı yerde koyarsanız aynı sonucu alamazsınız. Ama farklı olan ne var hocam derseniz şöyle bir şey. Bakın, Türkiye'de Antalya'da biz bu reklamı çıktık ve bu reklamın bu sonuçlarını aldık. Bu gelinebilecek bir seviyeyi bize gösterdi. Yani bu reklamlarla bu seviyeye kadar çıkılabiliyor anlamında bir şey. Dolayısıyla da siz de bu taktikleri öğrenirseniz ya da bu şekilde hizmet alırsanız siz de bu sonuca çıkacağınız anlamına geliyor. Bakın 129 mesaj 29 portföye çevrildi. Neredeyse her bir portföy 50 liraya mal olmuş durumda değerli arkadaşlar. Bu da gerçekten gerçekten çok çok ucuz bir maliyet. Reklamları oluşturmak için reklam hesabı kurulumu ve yönetimi ve benzeri hizmetler için de hizmet bedeli olarak müşterimizden 3500 lira gibi bir rakam aldık. Peki 1500 lirada reklamı harcadı müşterimiz, yani aslında 5000 liraya mal oldu. Peki 5000 liraya mal olduğu olan bir reklamda biz neyi amaçladık? Yani müşterimize ne dedik? Biz dedik ki senin kâra geçmeni sağlayacağız dedik. Nasıl? İşte bu basit formülle. K çarpı ne? Kime ve neyi sorularını düzgün bir biçimde ve yılların tecrübesiyle yaptığımız için. Gelelim işte hocam bize bu videoyu bir dinlet. Gerçekten böyle bir şey var mı yok mu? Bize bir dinlet bu videoyu derseniz.
Çok da güzel Mehmet Bey merhaba. Müjdeli haberi vermek için bir ses kaydı oluşturayım dedim. 17-18. Günümüz bugün. 29 tane portföy sahibi olduk sayenizde. 118-120 civarında bir dönüş sağladık reklamlarımızdan ve bugün arkadaşlar şu anda sözleşme yapmak için ofise geçiyorlar. Aylardır giremediğimiz bir inşaata, bir şantiyeye girdik. Sizin sayenizde müteahhit kendisi talep etti ve oradan iki tane altlı üstlü iki adet daire sattık ve çok da güzel bir rakama sattık. 3,5 milyon tanesi. Çok da güzel bize bir getirisi olacak kısmet olursa. Şimdi sözleşmelerini yapmak için ofise geçiyorlar. Ben de ofise geçiyorum. Bu müjdeyi sizinle paylaşmak istedim. <laughs>
Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, burada da müşterimizin ses kaydını da size dinlettim. Bunlar tamamen gerçektir, gerçek rakamlardır, gerçek ekran görselleridir. Sadece bu değil, beni araştırırsanız diğer müşterilerin sonuçlarını da zaten görürsünüz değerli arkadaşlar. Peki bu reklamların bu kadar başarılı olmasının sırrı nedir? 3 tane sırrı var. Arkadaşlar, bir gerçeği hepimiz itiraf etmek zorundayız. Sahibinden satıcılar, emlakçılar tarafından aranmaktan nefret ederler. Hocam nereden çıkardım bunu? Değerli arkadaşlar, birçok deneyimde kendim de yaptım bu işi ve bir pazartesi sabahı saat 9'da sahibindeni aradığımda bana verdiği cevap şu oldu: sen arayan 3. Remax'lı kişisin ve arkasından da kötü bir söz söyleyerek telefonu yüzüme kapattı. Çünkü insanlar diyor ki ben sahibinden satmayacak olsam neden ilan vereyim diye bir soru sormaya devam ediyorlar. Ve bu telefonla aramak yerine bizim reklamlarımızla insanlar ya gösteriyoruz reklamı. İster gelir, ister gelmez, ister ihtiyacı vardır, ister yoktur, ister ilgilenir, ister ilgilenmez, tamamen özgür iradesiyle geliyor. Ve dolayısıyla bir müşterimizin de dediği gibi 1-0 önde başlıyoruz. Yani telefon görüşmesine nazaran size bir mesajla gelen kişi 1-0 önde başlamış oluyorsunuz. Çünkü bu bir niyet beyanıdır. Sizin biliyor telefon numaranızı gördüğünü. Dolayısıyla da ilerlemiş oluyor. Bu bildiğimiz için satıcılara arayıp rahatsız etmiyoruz. İlgilenenler kendileri bize geliyor. Bu çok daha önemli. İkinci sırrı, şayet doğru reklam uygulanırsa.
Doğru reklam uygulanırsa portföy oluşturma ve mesaj alma maliyeti inanılmaz ucuz olabilir. Gerçekten de şu anda ben gözlerime inanamıyorum bu ekonomik çalkantıların olduğu bir piyasada, bu fiyatların sürekli olarak oynak olduğu, arttığı, azaldığı bir piyasada, arz dediğimiz yeni inşaatların bu kadar dar ve sınırlı olduğu bir zamanda, Rusların bilmem nelerin bölgemizdeki yabancıların satışlarının arttığı bir dönemde nasıl oluyor da bu kadar yine talebi bu reklamlar yakalayabiliyor? İnanılmaz bir şey, inanılmaz bir şey. Bu işi bilenler bilir. Gerçekten çok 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 büyük bir sonuç. Ya bir mesajın maliyeti bakın görünüyor burada. Bakın şöyle şeyi yapayım. 11 lira, 11 lira, 10 lira. Ya ben 25 liraya daha önce biz öpüp de başına koy derler ya, yani 25 liraya biz bir mesaj aldığımızda öpüp de başımıza koyuyorduk. Çünkü biz biliyoruz ki 4 mesaj, 1 sözleşme, 4 sözleşme, 1 satış. Yani 16 mesaj aldığınızda bir satış yapılabiliyor. Bu ne? Hocam bu nereden çıktı? Bu ortalaması arkadaşlar. Yani ortalama olarak bizim yapmış olduğumuz, verdiğimiz hizmetlerden çıkan ortalama sonuç. 3. Potansiyel satıcılar ve alıcılar aşina olmaları için en az 7 kez reklamlarımızı gösteriyoruz. Peki sen 7 kez üst üste her gün aynı müşteriyi aradığında ne olur? Bir düşün bakalım. Yani çok hoş olmaz herhalde. 2 günde bir arıyoruz hocam. Bir ayda bir arıyoruz. 7 ayda bir arıyoruz. Ne yaparsan yap. Telefonla bu iş maalesef artık günümüzde olmuyor. Ben hocam nereden çıkarıyorsun bunu? Biz çatır çatır alıyoruz. Böyle danışmanlar da var. Ya siz tecrübeli olabilirsiniz ama genele vurduğunuzda %70-80 bana benim yapmış olduğum danışmanlık görüşmelerinde bana söyledikleri hocam artık sahibinden de iş yürümüyor. Biz portföy alamıyoruz. Telefonu açtığımızda da son derece kötü bir muameleye maruz kalıyoruz diyorlar. Şimdi tekrar basit bir formülümüze bakacak olursak zaten buradaki formülümüze göre bu işi yaptığımızı ortaya çıkardık. Videomuzu izledik. Vaka analizimizin artık sonuna doğru geliyoruz. Hocam peki ya bu anladık. Yani bir uzmanlık gerektiren bir şey. Ben de geçmişte reklam verdim ama bu sonuçları alamadım. Demek ki bir şeyleri farklı yapıyorsunuz ki bu sonuçları alıyorsunuz. Hocam bize bu konuda yardımcı olabilir misin derseniz size arkadaşlar, değerli arkadaşlar 30 dakikalık ücretsiz strateji seansına, ücretsiz strateji danışmanlığına birazdan linki atacağım. Alıyorum ve sizinle yüz yüze Zoom toplantısı yapıyorum ve orada sizi dinliyorum.
Ve problemin nerede olduğunu tespit ediyorum. Ya belki de telefonla açıp randevu almada hiçbir probleminiz yok. Sözleşmeler yığıldı. 25 tane sözleşme var ama satış yapamıyorsun. Ben problem neredeyse ona göre size bir strateji geliştirmenizde ve satışlarınızı artırıp bu gelirlere ulaşmanıza yardımcı oluyorum. Belki de müteahhitlere gitmen lazım bölgedeki. Belki de yabancılara oynaman lazım. Belki de şu, belki de bu. İşte bunları ücretsiz olarak arkadaşlar size tamamen ücretsiz bir yol haritası sunuyorum. Benim servisim bu yapmış olduğum reklam çalışmaları normalde 400 dolar. Ama size bu ücretsiz haritayı, ücretsiz strateji danışmanlığını ücretsiz bir biçimde size veriyorum. Hocam peki şimdi aşağıda bir link var. O linki tıkladığınız zaman randevu sayfasına gidersiniz. Tamam mı? Randevu sayfasına geldiğiniz zaman orada bakın aynen şu yandaki resim açılır. Burada pembe pembe bir şey var. Kırmızı pembe her neyse. Burada bir ne var? Nokta var, nokta. Bu noktayı tıklıyorsunuz, tamam mı? Yani randevu oluşturuyoruz şu anda. Nasıl randevu oluşturulması gerektiğini gösteriyorum. Evet. Ondan sonra bu sayfa geliyor. Buradan kafanıza göre bir tarih seçersiniz. Tarih seçtikten sonra orada saatler çıkar. Hangi saat olduğunu seçersiniz. Kendinize uygun bir saati seçin. Ama başkasının hakkına girmemek için geleceğiniz saat, müsait olacağınız saatte bize haber verin. Çünkü hani başkasının hakkını da yememek için. Ondan sonra da işte confirm. Confirm demek teyit etmek, onaylamak, konfirme etmek Türkçe'de de kullanıyor. Ya confirm. İngilizce'de olduğu için bu şekilde açıklama yapıyorum. Confirm'e bastığınız zaman orada size e-postanı gir diye ismini giriyorsun, e-postanı giriyorsun ve birkaç tane soru var. Yani size daha iyi hizmet verebilmemiz için bu 30 dakikalık ücretsiz görüşmenin daha verimli geçebilmesi için bize bilgi, sizden bilgi istiyoruz ki sizi tanıyıp ona göre bir daha verimli olmak için. Anlatabiliyor muyum? Sonra da bastığınız zaman aşağıya confirmed, yani teyit edildi, onaylandı. Bu aynı zamanda e-postanıza da geliyor. Şimdi bir de ben bunu ekran üzerinden size göstermek istiyorum. Randevu nasıl alınır? Hemen burada geliyorsunuz. Bu sayfa zaten önünüze açılıyor. Bakın burada arkadaşlar görmekte zorluk çektiği için bir de ok koyduk böyle. Burada pembe bir nokta var. Aa evet, görüyorum pembe nokta. Hemen tıklıyorum pembe noktayı.
Ve burada yan tarafta bir tarih açılıyor. Hemen geliyorum. Kafama göre bugün günlerden ne diyorum? Salı. Çarşamba, perşembe, cuma. Perşembe günü saat işte 11.30 benim için uygundur. Confirm diyorum. Geliyorum buraya. Hemen ismimi yazıyorum. Daha sonra da e-posta adresimi yazıyorum. Ve genelde Zoom üzerinden toplantı yapıyoruz. Zoom'u seçiyorum. Ondan sonra da işiniz ne zamandır? İşiniz nedir? Ne zamandır? Nerede ne iş yapıyorsunuz? Gayrimenkul danışmanıyım. 5 yıldır sektördeyim. İzmir Çiğli bölgesindeyim. Kendi bağımsız ofisim var. Tamam, bu şekilde. Gelir seviyeniz nedir? Atıyorum ayda 10.000 10.000 TL. Tamam. Bunları ben bu bilgiler zaten kimseyle paylaşılmıyor. 1, 2. Biz bu bilgileri alıyoruz ki siz nereden nereye çıkmak istiyorsunuz? Bunun için ne kadar bir reklam bütçesi gerekiyor, ne kadar bir para harcamanız lazım. Onları ortaya çıkarmak için. Ulaşmak istediğiniz aylık seviye nedir? Ayda 100.000 TL. Hedefinize ulaşmak için şu andaki engeliniz nedir? Telefonla randevu almak. Yani bu şekilde kendiniz güzelce bir biçimde doldurup schedule event diyorsunuz. Yani etkinliği onayla gibisinden. Ve confirm it. Bakın gördüğünüz gibi confirm it diyor ve sizin e-postanıza bu geliyor. Sadece bu kadar basit bir şekilde randevu oluşturuyorsunuz değerli arkadaşlar. Ve son olarak beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Haydi şimdi elinizi çabuk tutun ve hemen aşağıdaki linki tıklayarak randevularınızı oluşturun. Randevularda görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Hayırlı işler, bol işler, bol kazançlar ve güzel bir hayat diliyorum sizlere. İyi günler.